Güzel insanlar merhaba. Emre Uslu ben, Vidi T V'ye hoş geldiniz. İki haftalık bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Bugün size yine yeniden Sezgin Baran Korkmaz hakkında bir video yapacağım. Bomba bir gelişme var. Sezgin Baran Korkmaz Amerika Birleşik Devletleri'ne geliyor. Bu cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Viyana'dan Sezgin Baran Korkmaz'ı alıp Amerika'da yargılaması için Avusturya makamları karar verdi. Biliyorsunuz Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı, o da böyle bir tuhaf bir avukat. Ee, Sezgin Baran Korkmaz için mi çalışıyor, Erdoğan rejimi için mi çalışıyor çok belli değil. Dilekçe verip Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'de yargılanmasını istemişti ama Avusturya makamları bunu beklendiği gibi kabul etmedi. Çünkü Türkiye'de e, yargılanmayacağına dair hemen hemen bütün uluslararası <clears throat> ciddi kuruluşların e, bir beklentisi vardı. Dolayısıyla Avusturya makamları S B K'yı Amerika'ya iade etti. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'ya geldikten sonra önünde ne, ne gibi opsiyonlar var? Bu Erdoğan rejimi için, Erdoğan ailesi için. Altını çiziyorum. Erdoğan ailesi için ve Erdoğan'ın çevresi için. Örneğin e, Mücahit Aslan için. Örneğin e, Nurettin Canikli için. Örneğin e, Ekim Alptekin için ve diğer Erdoğan'ın çevresindeki bir takım yolsuz ve hırsız adamların geleceğine dair nasıl bir etkisi olacak? Bunu analiz edeceğiz. Birazdan başlıyoruz. Sezgin Baran Korkmaz iki bin on yedi yılında radarıma girmişti. iki bin on yedi yılında Amerikalı bir gazeteci Sezgin Baran Korkmaz hakkında bana sorular sorduğunda bu adamı hiç duymadım, hiç tanımıyorum demiştim. Sadece ülkenin magazin haberlerinde çıkıyordu. Robin Hood diyordu, işte sahilde lahmacun ısmarlıyordu. Böyle bir bilinmez, kendince iyilik meleği bir adam gibi bir portre sunuyordu sağdan sola. Dolayısıyla da çok dikkatimi çekmiyordu. Şöyle düşünüyordum işin doğrusu. Böyle parası olup da böyle zengin, güzel kadınlara e, ilgi duyan ve onların ilgisini çekmek isteyen bir takım zamparalar vardır. Zampara iş adamları vardır. Sanırım bunlardan birisi diye düşünüyordum. Kafamda böyle bir fazla imaj vardı. O gazeteci bana bunu sorunca bir araştırayım sana döneyim dedim. Araştırdığımda karşımda çok tuhaf bir figür çıktı. Adam ortaokul mezunu, Kar- Kars'ın Digor ilçesinden gelmiş. Amerika'da tek kelime İngilizce bilmeden Amerikalıları güya ikna etmiş.
Fon yönetimiyle Türkiye'ye paralar aktarıyor ve Türkiye'de tırnak içerisinde batan işleri alıyor, bunları kurtarıyor, geri ekonomiye kazandırıyor. Böyle bir portre çiziyor. E, işlere girdiği tarihe baktım, yaptığı işlere baktım. Bunun için sanırım iki üç gün harcadım o Amerikalı gazeteye, gazeteciye cevap vermek için. Ve dedim ki Amerikalı gazeteciye, Türkiye'de ekonomiyi takip ediyorsanız ve siyaseti takip ediyorsanız bu adamın ilişkilerinde bir tuhaflık var. Bu normal bir iş adamı değil. Bunu müsaadenle biraz daha araştırayım. Ee, ama bu kesinlikle normal bir şey değil. Doğru bir iz üstündesin de, demiştim. O dönem itibarıyla o Amerikalı gazetecinin bana bu soruyu sorarken ki temel çıkış noktası da Donald Trump'ın seçimlerine yönelik Rus oligarklarının ve Rus devletinin yapmış olduğu manipülasyonlara dair başlatılan bir incelemeydi. Mueller Investigation diye bilinen, bilirsiniz. Robert Mueller'ın, eski F B I direktörünün Donald Trump'ın seçimlerine ve Donald Trump'ın ilişkilerine dair, özellikle de Rusya ile ilişkilerine dair başlatmış olduğu bir soruşturmada e, Sezgin Baran Korkmaz da onun radarına takılmış. Amerikalı gazeteciler işin o yönünü araştırıyordu. Kim bu adam, niye Robert Mueller'ın e, araştırmalarına takılır diye. Bense bunun Türkiye'deki ilişkilerine baktım, yoğunlaştım. iki bin on yedi yılında ilk defa Türkiye'de gazetecilerin ilk defa bu adamı bilmesine rağmen ben şöyle bir tweet atmıştım. Ya Türkiye'yi biliyoruz. Böyle yükselme hikayesi olmaz. Bu tuhaf bir ilişki. Dolayısıyla bu adam radarları üzerimde demiştim. Hem Amerikalı gazeteci tanıdığımın e, ricası üzerine onu araştırıyordum. Hem de Türkiye'de bence kendi takipçilerime bir sorumluluk gereği olarak bunu atmıştım. Hemen arkasından Mahmut Övür ki Sezgin Baran Korkmaz'ın fonladığı gazetecilerden birisidir. İkincisi Nedim Şener. Bu bunları fonlayan adamlardan birisidir Sezgin Baran Korkmaz. Mahmut Övür hemen bir yazı kaleme almış. Ondan sonra Sezgin Baran Korkmaz'ı tırnak içerisinde FETÖ'cülerin hedefe koyduğunu iddia etmişti. Sene iki bin on yedi bakın. Geldik iki bin on yediden iki bin yirmi ikiye, yani beş yıl sonra yeniden haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum. Çünkü dürüstçe bir adamı takip ediyorsanız ve dürüstçe sorumluluğunuz cebinize para koyan İş adamları, şerefiniz cebinize para koyan iş adamlarından daha fazlaysa, onların parasından daha fazlaysa Mahmut Övür gibi, Nedim Şener gibi yazılar yazmazsınız. Gerçeği anlatırsınız. Nedim Şener'in Sezgin Baran Korkmaz hakkında tek tweetini, tek yazısını gördünüz mü bu kadar yıl? Niye görmediniz? Çünkü Nedim Şener'in Amerika Birleşik Devletleri'nde yapmış olduğu bir projeyi fonlayan Sezgin Baran Korkmaz'dı. Dolayısıyla da bu hikayeleri Türk medyası özellikle de gizlemeye çalışır. İşte ben onun üzerine iki bin on sekiz yılında daha sonra Hürriyet'ten Razi Canikli Amerika'daki açılan davadan hareketle bir haber yapmıştı. Haberi anında uçurdular. O haberi yapma, yapar yapmaz bir tweet serisi yazdım. Onu da paylaştım Twitter hesabımda. Oradan bakabilirsiniz. Bugün yani e, güne bakayım bugün e, daha sonra izleyecekler için e, on bir Temmuz'daki tweet hesabıma bakabilirsiniz. Orada yazdım. O eski tweetleri hatırlattım. iki bin on sekiz yılında da Sezgin Baran Korkmaz'ın Hollywood, Hollywood filmine benzeyen hikayesini anlattım. Daha Sezgin Baran Korkmaz o arada bu arada işte Türkiye'de kılıcı kesiyor, Erdoğan'la görüşüyor. Ondan sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla görüşüyor, diğerleriyle görüşüyor. Daha kimse gündemde değil. Amerika'da bir e, do- dosya açılmış ve ben bunun eninde sonunda Sezgin Baran Korkmaz'a, oradan da Erdoğan'a ulaşacağını anlatmıştım o tweet serisinde. Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da gözaltına alınınca Amerika'nın talebiyle daha sonra da e, birkaç video yapıp Sezgin Baran Korkmaz'ın özellikle de İnan Kıraç, İnan Kıraç'ın sahibi olduğu Hexagon mühendisliği satın aldıktan sonraki başına gelenler ve ondan sonra tutuklanması ve arkasından Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olası ilişkilerine dair sanırım üç dört tane video yaptım. Oradan bakabilirsiniz. Yani iki bin yirmi bir yılının Haziran'ında, Mayıs'ında, Ocağı'nda filan oralarda üç dört tane video yaptım. Vidi T V'nin arşivinden onları bulabilirsiniz. Şimdi gelelim Sezgin Baran Korkmaz beklediğimiz gibi tweetlerde atıp atın fava bekleyin, Sezgin Baran Korkmaz Amerika'ya gelecek dediğim gibi bugün itibariyle geliyor. Şimdi ne olacak? Sezgin Baran Korkmaz Amerika'ya geldi. Rıza Zarrab gibi bir itirafçı olacak. yüzde doksan ihtimalle bir itirafçı olacak. Ee, olmak zorunda. Fakat herkesin beklediği gibi bu itirafçılık Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'da Kingston kardeşlerin Amerikan hazinesini dolandırarak Türkiye'ye götürdüğü paralarla sınırlı olmayacak. Evet, itirafların içerisinde o, o da olacak. Büyük ihtimalle o paraları Türkiye'ye götürdüklerinde Türkiye'de hangi makamlarla görüştüklerini, Erdoğan ve çevresine nasıl rüşvetler verdiklerini, bazı emniyet müdürlerini, Nedim Şener gibi, Mahmut Övür gibi diğer gazetecileri nasıl satın aldığını filan anlatacaktır. Bunlar zaten olası şeyler. Ama Erdoğan'ın başı yeniden belada diye başlık atmamın nedeni bu değil. Çünkü bu bir sonuçta finansal suç ve finansal suçların sınırları, çerçeveleri belli. Sezgin Baran Korkmaz'ın asıl itirafçılığı bunun dışında işlemiş olduğu ve Erdoğan rejimi için işlediği daha çok politik, ekonomik suçlarla ilgili itiraflar gelecek. İşte o Erdoğan'ı patlatacak. Neden bahsediyorum? Sezgin Baran Korkmaz'ın Venezuela'da yine Amerikan ambargosunu delmek üzere uçağını göndererek Erdoğan'ın talimatıyla Moskova üzerinden Venezuela'ya uçağını göndererek oradan altın, kokain getirilmesiyle ilgili yapacağı itiraflar Erdoğan'ı patlatacak. Ve bunların ilişkilerinin nasıl olduğuna dair itiraflar Erdoğan'ı patlatacak. Örneğin Sezgin Baran Korkmaz'ın Singapurlu bir şirkete sattığı e, Hexagon mühendislik ki bu a, a, şeyde tutuklanma sürecinde sattı ve o mühend o şirketin arkasındaki ilişkileri anlattığında büyük ihtimalle bir ucu damat Berat Albayrak'a gidecek bir takım itiraflar gelecek oradan. Ve en önemlisi Erdoğan'ın kara kutusu Mücahit Aslan. Mücahit Aslan'ın parasını işletiyordu Sezgin Baran Korkmaz kısmen. Bunun için e, meşhur Kervansaray Oteli'ni e, pardon e, Paramount Oteli'ni alıp Duja'ya çevirmişlerdi biliyorsunuz. Ve bu Duja Oteli'nin hikayesinden hareketle Mücahit Aslan'ı ve en önemlisi de en önemlisi de e, B D D K'nın içerisinde Nurettin Canikli'nin adamları tarafından Sezgin Baran Korkmaz'ın yapmış olduğu bir takım hülleli işlere nasıl izin verildiğine dair itiraflar olacak. Bu da ucu Nurettin Canikli'ye gidecek bir takım soruşturmaların açılması anlamına gelir. Bunlar ne gelir? Yani şunu diyebilirsiniz. So what? Amerika'da bir savcı bunu açıklıyor. Dolayısıyla da bunun Türkiye'de bulunan adamlara ne ilişkisi olabilir? Niye bunların, örneğin e, Mücahit Aslan niye bundan rahatsız olsun? Ya da Nurettin Canikli niye rahatsız olsun? Ya da damat Berat Albayrak niye bundan rahatsız olsun diye düşüneniniz olabilir.
Böyle düşünenler kısmen haklı da olabilirler normal şartlar altında. Ama bir durun. Şöyle düşünün. Damat Berat Albayrak'ın Endonezya'da, Singapur'da, Malezya'da işleri varsa ve bu işleri yine Sezgin Baran Korkmaz'ın bildiği bir takım networkler üzerinden götürüyorsa ya da Mücahit Aslan'ın dünyanın değişik yerlerinde yapmış olduğu ticaretler varsa, babasının örneğin İran'dan almış olduğu gübre tesisinde İran istihbaratıyla nasıl bir ilişki içerisine girdiği, ondan sonra Selam Tevhid operasyonlarına, Selam Tevhid Network'üne nasıl yol verdiklerine dair bir takım itiraflar gelirse, yine Ekim Alptekin'in Amerika'da Erdoğan'ın bir uzun kolu olarak Müslüman camilerinde ve Türkler arasında nasıl bir network kurduğunu, bunun Amerika'daki bir takım avukatlar veya siyasetçilerle nasıl ilişkiler kurduklarını, buradan gazetecileri ve Gülen'i kaçırmak için neler yaptıklarına dair itiraflar gelirse, işte o zaman Erdoğan için yeni bir kara gün başlıyor demektir. Bunun için diyorum ki Erdoğan'ın başı yeniden belada. Niye belada Erdoğan'ın başı? Erdoğan'a kötülük yapmak istediklerinden dolayı mı? Hayır arkadaşlar. Erdoğan iki bin on yılından itibaren, özellikle Amerika'nın İran'a yapmış olduğu ambargodan itibaren kısa yoldan zengin olan bu Rizeli müteahhitler kafasıyla ülkeyi yönetmeye kalktı. Ülkeye paralar oluk oluk akarken ya bu Amerika'da kim? Onlar gelirse biz arkadan dolaşırız diyordu ya, hani ben çocukken bayat simit alıyordum, ısıtıp taze diye satıyordum diyordu ya. Hah, böyle aynı kafayla ülke yönettiğinden dolayı Türkiye'yi bir suç cenneti haline getirdi. Bir suç istasyonu yaptı Türkiye'yi. Dolayısıyla uyuşturucudan kara para aklamaya, ambargo delmeye, neredeyse bütün dünyadaki illegal faaliyetlerin merkezi Erdoğan'ın yönetmiş olduğu, Erdoğan rejiminin yönetmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu maalesef. Bunun için de burnu bir türlü pislikten çıkmıyor. Bunun için de skandallar üstüne skandallarla karşılaşıyor. Yoksa kimsenin Erdoğan'la alıp veremediği yok. Erdoğan ne yaptıysa kendisine yapıyor. Şöyle düşünün. Bir suçlu tanıdığınız var. İkide bir başı polisle belaya giriyor. Çünkü suç işliyor. Ondan sonra dönüyor çevresine, bak polis bana komplo kurdu diyor. Erdoğan'ın durumu tam anlamıyla böyle. Uluslararası sistemde kendince şark, şark kurnazlığıyla paraları ceplerine dolduracak. Ondan sonra da buradan da kaçacak gidecek diye düşünüyordu. Ama ne oldu?
Yavaş yavaş uluslararası sistem Erdoğan'ı sıkıştırmaya başladı. Rıza Zarrab'la İran'ın paralarını dolandırdı. Rıza Zarrab Amerika'ya geldi, itirafçı oldu. Sezgin Baran Korkmaz'la Amerika'yı dolandırmaya kalktı. Ondan sonra Venezuela'nın bir takım uyuşturucu ve altınlarıyla ilgili bir takım operasyonlar yapmaya kalktı. Sezgin Baran Korkmaz Amerika'ya geliyor. Büyük ihtimalle itirafçı olacak. Önümüzdeki günlerde emin olunuz Suriye dosyası, ondan sonra Sedat Peker yine örneği, örneği bir başka örneği. Niye? Çünkü Erdoğan dürüst, namuslu, şerefli K H K'larla çalışırken başına bunlar gelmiyordu. Ne zaman suç örgütleriyle, namussuz, şerefsiz, hırsız, alçak e, gazetecilerle, suç örgütleriyle beraber çalıştı, burnu boktan çıkmıyor işte. Mesele bu. Kimse de bundan dolayı Erdoğan'a komplo kurulsun filan o diyemez. Kendin ettin, kendin buldun. Hikaye bu kadar. Önümüzdeki günlerde Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'ya gelmesinden sonra vakit ve fırsat bulabilirsem Utah'da gidip davayı da izlemeye çalışacağım. Bakalım neler olacak, anlatmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.